Evet, Golbol kadın milli takımımız Rio Paralimpik oyunlarından sonra Tokyo Paralimpik oyunlarında da altın madalyayı kazanmasını bildi. Hem altın madalyanın sahibi oldu hem de ünvanını korudu. Bu çok önemli. Bir şampiyonluk elde etmek elbette büyük başarı ama bunu sonraki şampiyonalara taşımak ve ünvanı korumak ondan çok daha önemli bir başarı. O yüzden arkadaşlarımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu büyük başarılarının inşallah 2024 Paris'te de tekrarlanmasını bekliyoruz. Buna alıştırdı artık bizi Golbol Kadın Milli Takımı sporcularımız. Golbol Kadın Milli Takımı sporcularımızın başarısının özelinde ben ayrıca 21 sporcuyla Paralimpik oyunlarına katılan Görme Engelliler Federasyonumuzu judoda 2 bronz, golbolde bir altın madalya başarısından dolayı da kutluyorum.
Çok mutlu olduk. Biz altın madalya kazandık ama tüm Türkiye olarak kazandık. Çok teşekkür ederiz.
Evet, daha bunun üstüne ben bir şey söyleyemem. Tekrar kutluyoruz tüm arkadaşlarımızı, başarılarının devamını diliyoruz.
Ben çocuklarıma giderken şunu söylemiştim. Siz çocuklar demiştim, sporcularım demiştim. Oraya tarihi yaşamaya değil, tarihi yazmaya gidiyorsunuz demiştim. Çocuklarım gerçekten tarihi yazarak geldiler. Çok mutluyum. Ülkemizi çok sevindirdiler, bizi çok sevindirdiler. Görme engelli camiasını çok sevindirdiler. Tabii ki bu başarıda çocuklarımızın emekleri, gayretleri, çabalarının yanında bakanlığımızın ve genel müdürlüğümüzün önemli desteklerinin çok büyük katkısı oldu. Dolayısıyla bu başarıda emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, dediği gibi başkanımızın çok zorlu bir süreçlerden geçtik. Çok çalıştık gerçekten çünkü bunun hayaliyle yatıp kalkıyorduk. Teknik ekibimiz, hocalarımız, federasyon başkanımız, Hakkı Başkan ve Spor Bakanımızın da destekleriyle altın madalyayı kazanmayı bildik, ünvanımızı koruduk. Bu genç arkadaşlarımızla da inşallah 2024'te de Paris'te de altın madalya getirerek daha da büyük taçlandıracağız inşallah. Çok mutluyuz.